الحمد لله رب العالمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlmihal dersimizde nikah bahsine devam ediyoruz. En son dersimizde kendisiyle evlenmek haram olan kimseleri okumuş idik. Bugünkü dersimizde ise nikahla ilgili bir başka konu olan veliler bahsini okuyacağız. Nikahta velilerin hükmü nedir? Veli demek bir kimseyi idare eden, bir kimseden sorumlu olan kimse anlamına geliyor. Valiler de bu manada kullanılıyor. Her şehirde vali vardır ve o bölgedeki insanların tamamının velisidir. Bu nikahta da bu şekildedir. Peki bu nikahtaki velilik ne derece bağlayıcıdır? Bu konuyu inşallah okuyacağız. Tabi mezhepler nikahta veli konusunda iki görüş üzeredirler. Nikahta velilik, veli şarttır. Bu bir görüştür. İkincisi nikahta veli şart değildir. Yani nikah kıyılma esnasında velinin orada bulunması veyahut da nikahı velinin kıyması şarttır diyenler var. Bir de nikahta velinin bulunması şart değildir diyenler var. Şart değildir diyenler de duruma göre nikahta velinin şart olduğunu kabul ediyorlar. Şimdi nikahta velilik şartı aranmaz. Yani nikahta veliye gerek yok diyenlere göre veli nerede yoktur? Şurada yoktur. Hür olan, akıllı olan, buluğ çağına ermiş bir kadının kendi rızasıyla nikahını kıydırmasında bir sakınca yoktur. Bunun nikahı geçerlidir. Demek ki üç şart varmış. Neymiş? Bir, hür olacak. İki, akıllı olacak. Üç, buluğ çağına ermiş olacak. Böyle bir hanımefendi ister bekar olsun, ister dul olsun fark etmez. Nikah kıyabilir. Burada velinin muvafakatı şart değildir. Yani illa velisi orada olacak, velisi bu nikaha onay verecek diye bir şart yoktur.
Bir veli dolayısıyla buluğ çağına ermiş bir kızını evlenmeye zorlayamaz. Çünkü burada o buluğ çağına ermiştir, aklı da yerindedir. Dolayısıyla kendi tasarrufunu kendi elinde bulundurmaktadır. Şimdi burada bu Hanefi mezhebinin görüşüdür. Şafii mezhebine göre ise kızı velisi nikahlar. Velisi olmadan bir kız kendi başına nikahlanamaz. Burada da veli şarttır. Peki bu görüşün temelinde neler var? Şimdi nikahta veli şarttır diyenlere göre hadis-i şerifler vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela bir hadis-i şerifte la nikaha illa bil veli, veli ile ancak nikah vardır. Veli olmadan nikah olmaz hadis-i şerif var. Dolayısıyla bu hadis-i şerife bakarak Hanefi mezhebinin dışındaki mezhepler diyorlar ki illa veli olması lazım. Hanefi mezhebi de diyor ki evet veli olması lazım ama kimde? Buluğ çağına ermemiş, aklı yerinde olmayan kimse de veli şarttır. Bunun dışındakilerde veli şartı yoktur. Peygamberimiz o sözü işte buluğ çağına ermemiş ve henüz akli dengesi olmayan kimseler hakkında söylemiştir diyorlar Hanefi mezhebinden olanlar. Tabi dediğimiz gibi herkes kendi mezhebine göre amel etmelidir. Veli henüz daha hiç evlenmemiş, bakire olan kıza evlenmesini ve ondan izin isteyince eğer o kızcağız susarsa veya da tebessüm ederse bu onun izni anlamına gelir. İlla evet izin verdim demez. Eskiden haya vardı. Gerçi şimdi artık o da kalmadı da adam evlendir beni diye söylüyordur kızlar herhalde babalarına. Bilmiyorum artık, Allah selamet versin.
Varsa da var.
He, vardır öyle. Ama normalde önceden kızlar da erkekler de beni evlendirin demezmiş. Hatta beni evlendirin iyice daralan kimseler bazı alametler, işte ne bileyim pilava kaşık saplarmış falan bir şeyler bir şeyler. Öyle bir takım alametler var. Yani kibarca, nazikçe evlenmeye ihtiyacı olduğunu söylermiş etrafına. Böyle durumlarda yani edep ve haya ile süslenmiş, güzelleşmiş, ondan sonra baştan aşağıya edep olan kimseler de kız çocuğuna evlenmesi için izin sorulduğunda tebessüm eder veya susarsa o izin anlamına gelir. Bu izin sayılır. Velinin dışında hiçbir kimse tarafından Bu izin durumları izinsiz olmaz. İlla izin olması lazım. Mesela amcası kızı evlendirecekse o zaman kıza sorması ve kızdan sözlü vekalet alması lazım. Yani kızım işte filancalar seni istiyor, ben seni ona vermeyi düşünüyorum. İzin var mı? Evlenir misin onunla? O da dilden evet evlenirim veyahut da olur gibi buna benzer sözler söylemelidir. Ama babaya veyahut da dedeye böyle söylemesine gerek yok. Tebessüm etmesi veyahut da mahcubiyet duyması veyahut da suskun kalması rıza anlamına geliyor. Fakat başından evlilik geçmiş bir hanımefendinin illa ağızdan söylemesi lazım. Yani evet ben ona razıyım, onunla evlenmeye razıyım demesi gerekir. Nikah akdi sırasında mehir miktarını söylemek şart değildir. Mehir anılmadan da nikah olur. Nikah olur ama mehir kocaya vacip olur. Mehir söylenmediği unutulmuş olabilir mesela. Ondan sonra bu esnada nikah kıyıldığı zaman nikahta mehirden bahsedilmedi, öyleyse mehire gerek yok denmez. Her halükarda nikah kıyılır kıyılmaz anında mehir borcu erkeğin üzerine biner.
Hocam onun miktarı yok değil mi? Yani kişinin durumuna göre mi oluyor?
O konuda da şeyler var, ihtilaflar var. Ondan sonra mehirde en az miktar bazı alimler tarafından belirlenmiş. Bu da eski parayla dirhem miktarı 10 dirhem deniyor. Ondan sonra bu da herhalde 4-5 gram bir şey yapıyor. En azı bu kadardır diyorlar. Bazıları diyorlar ki hayır, kıymeti olan her şey olabilir diyorlar.
Yüzüğün üzerinde de
Yani o da olur. Yeter ki bir kıymeti olsun. Çöp olmasın yani, bir kıymeti olsun. O şekilde diyenler. İnşallah mehir konusu ileride gelecek. Onu da orada işleyeceğiz. Veli olma tabii bir veli henüz buluğ çağına ermeyen kız veya erkek çocuğunu evlendirebilir. Böyle küçük çocukları ancak velileri evlendirir. Buna halk dilinde ne diyorlar? Beşik kertmesi diyorlar. Yani henüz daha çocuk kundaktayken bile başkasına babası onu nikahlayabilir. İster erkek ister kız olsun. Böyle bir nikah olur mu? Olur, caizdir. Ondan sonra bunlar evlilik çağına geldikleri zaman zaten önceden bunlara söylenir. Seni biz daha çocukken filancaya nikahladık denir. O da büyüdüğü zaman artık ev idare etme durumuna geldiğinde normal karı koca gibi bir evde yaşamaya devam ederler. Buna halk arasında dediğimiz gibi beşik kertmesi diyorlar.
Bunlar razı olmadığı zaman o büyüttükten sonra yani
Razı olmaları gerekiyor. Eğer bunu velisi yaptıysa, babası ve dedesi yaptıysa razı olmaları gerekiyor.
gerek.
He.
Bunların dışında yapanlar olursa, yani dayısı, amcası yaptıysa bu durumda nikah gene geçerlidir ama buluğ çağına erdiği zaman çocuk bozabilir bunu. Ben bundan razı değilim diyerek bozabilir. Ama baba ile dedede böyle bir şey yok. Peki bu velilik konusunda sıralama nasıldır? Baba ve babanın babası ilk sıradadır. Bunlar varken hiç kimseye söz düşmez. Bunlar yok ise o zaman erkek kardeşler vardır. Bunlar da yok ise o zaman amca devreye girer. Tabi erkek kardeş kendisinden küçükse o zaman veli olamaz zaten. Mesela kız 20 yaşında, ondan sonra erkek kardeşi daha 9 yaşında. Ondan veli olur mu? Olmaz. Ona veli lazım zaten. O nasıl veli olsun? O zaman velayet kime geçiyor? Direkt amcaya geçiyor artık. Evet, baba olmadığı durumlarda. Evet. Buluğa ermekle bozulan nikah, mesela bir kişiyi amcası nikahlamış küçükken. Sonra büyüdü, aklı başına geldi. Dedi ki ben bu nikahı istemiyorum. Bu durumda nikah bozulur. Bu bozma talak değildir. Nikahı bozmaktır. Yani feshetmek, iptal etmek anlamına geliyor. Boşamak anlamına gelmiyor. Tabi boşamakla feshetmek arasında ne fark var? Şu fark var. Boşama olduğu zaman iddet bekler. Ama fes olduğu zaman iddet bekleme olayı yok. Bir de böyle küçük yaşta evlendirilen, eskiden varmış böyle de şimdi böyle bir şey yok da, böyle durumlarda nikah kıyıldığı zaman henüz daha beraber yaşamaya başlamadan vefat ederlerse mirastan pay alma hakkına sahip oluyor. Tabii şimdi bu küçükken nikah kıyma olayı şimdi yok. Ama şimdi ne var? Şimdi de şöyle bir sıkıntı var. İmam nikahıyla nikahlanıyorlar. Fakat yine herkes kendi evinde yaşamaya devam ediyor. Yani normal karı koca gibi yaşamıyorlar. İki kişiler ondan sonra geliyorlar, nikahlarını kıyıyorlar. Ara sıra hafta sonu buluşmak için nikah kıyıyorlar. Böyle bir nikah caiz olsa bile tavsiye edilmez. Neden? Çünkü onlar karı kocadır, birbirlerine karşı görevleri var. Yerine getirebilecekler mi? Yok. Birisinden birisi ölse öteki onun mirasından pay alabilecek mi? Kim razı olur buna? Kimse razı olmaz. Böyle nikah mı olur? Olmaz. Onun için bu böyle nikahlar da doğru değildir. Fakat küçük yaşta nikah kıyılırsa tabi bu neden oluyor? İşte diyelim işte kızı başkasına vermeyelim falan. Eskiden köylerde böyle şeyler olurmuş. Bu durumda küçük çocuk nikahlandığı zaman henüz daha buluğ çağına ermeden vefat etse bile birbirlerine mirasçı olurlar. Yani nikahla böyle bir şey sabit oluyor.
Böyle bir veli yoksa bu durumda oranın devlet başkanı, idaresi, yani buranın kaymakamı, İstanbul'un valisi, onlar velidirler. Onlar evlendirebilirler. Dolayısıyla yetimleri, öksüzleri valiler, kaymakamlar evlendirmelidir. Onların vazifesidir Allah katında. Yani Cumhuriyet kanunlarında böyle bir hak yoktur belki ama Allah kanununda böyle bir hak var. Oranın kaymakamı, valisi yetimleri, öksüzleri evlendirmekle vazifelidir. Devlet başkanının böyle bir vazifesi var. Evet. Akıllı olmayan bir çocuk nikahlanır mı? Akli dengesi olmayıp da evlilik hayatını idare edebilecek bir durumdaysa velisi bunu nikahlayabilir. Bazı insanlar var mesela, erkeklerden de kadınlardan da oluyor. Aklı biraz hafif oluyor mesela ama normal davranışları böyle sıra dışı değil. Ama biraz safça. Her şeye kanar falan. Böyle bir kimsenin evlendiği takdirde evliliği yürütebileceği velisi tarafından kanaat getirilmişse bu durumda onun nikahı veli ile kıyılır. Bunda Hanefi mezhebi de veli şart koşuyor. Diğer mezheplerde de veli şart var. Dolayısıyla böyle bir kimseler evlenmez diye bir şey yok. Evlenebilir. Ama orada dediğimiz gibi onun durumu, şimdi doktor raporu falan da mesela var. Böyle bir kolaylık da var. Psikoloğa götürürler, psikiyatriste götürürler falan derken onların vermiş olduğu kararlar ve ailenin vermiş olduğu kararla böyle bir kimse ancak veliyle evlenebilir. Kendi başına evlenmesi caiz olmaz. Peki, burada velayet bahsi bitmiş oldu. İnşallah bir dahaki dersimizde denklik konusu var. Evlenmede denklik de çok mühimdir. Çünkü iki kişi bir evde yaşamaya başlayacaklar. Bunların hem kültürel hem ekonomik ondan sonra denklikleri olması lazım ki o yuva kalıcı olsun. Eğer denklik yoksa yuva kalıcı olmaz. Kısa zamanda dağılır. Kısa zamanda yok olur. Bunun için İslam evlilikte denkliğe de çok önem vermiştir. Ehemmiyetli bir husustur. Bu zamanda bu maalesef ihmal edilen konulardan bir tanesi bu zamanda. Kimse denkliğe bakmıyor, boyuna posuna bakıyor. Ondan sonra evleniyor. Ondan sonra vay senin ailen böyle, vay benimkiler böyle, benimki şehirlidir, seninki köylüdür falan, alıyor bir gürültü kavga gidiyor. Ondan sonra bu durumda evlilikler çabuk dağılıyor. Onun için bu denklik meselesi de çok mühim olduğundan dolayı inşallah bir dahaki dersimizde evlilikte denklik meselesini okuyacağız. Allah nasip ederse. Cenab-ı Hak cümlemizi hayırlı kimselerle karşılaştırsın. Şerlilerden muhafaza buyursun. Lillahi Teala'l Fatiha.